Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. U S T ile alakalı bir anket açıldı değerli arkadaşlar. Bu adamlar U S T'den bir türlü vazgeçmediler. Bunu stabil hale getirmek için ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bu konuyla alakalı resmi Terra'nın hesabı bir paylaşım yaptı. Bir anket açtılar tekrardan. Bu anketin içerisine şimdi birazdan geleceğim. Bunun linkini de sizlere yorumlar ve açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan girip sizler de kendiniz kontrol edebilirsiniz. Bu arada Twitter üzerinden takip etmeyi bize sakın ola sakın unutmayın. Anketimizin içerisine giriş yaptığımızda evet oyunun yüzde doksan dokuz nokta otuz dört olduğunu görüyoruz ve anketimiz de yirmi iki saat sonra bitiyor değerli arkadaşlar. Bu anket bittikten sonra bunlar artık U S T içerisinde topluluk havuzunda yakımlar yapmaya başlayacaklar. Konuyla alakalı da zaten detayları paylaşmışlar. Hatta bu linki de ben sizlere bırakırım. Şurada bir link var. Linkin içerisine tıkladığınızda aşağı taraflara şöyle bir indiğinizde hemen şuraya kısa bir not düşmüşler. Uygulamak translate'e çevirdiğinizde böyle biraz saçma bir şey çıkıyor ama bu teklif geçerse topluluk havuzundan alınan, yani bunların mevcut ellerinde bulunan topluluk havuzunda şu an bir milyar adet U S T coin var değerli arkadaşlar. Şimdi normalde stabil bir halde olsaydı bir milyar dolarlık bir para ediyordu ama şu an için biliyorsunuz U S T coin'in birazcık fiyatı düştü. Bayağı düştü aslında, birazcık demeyelim biz buna da. bir milyar dolarlık bir para yok ama bu havuzu mümkün oldukça boşaltmaya çalışıyorlar. Hatırlıyor musunuz? Bu Luna'nın geliştiricisi size şu cüzdan adresini paylaşmıştı arkadaşlar. Yakım cüzdanı olarak şu adresi paylaşmıştı. İşte burada da zaten bunu size tekrardan paylaşmışlar. Bu diyorlar ki işte buradaki yani topluluk havuzundan alınan bir milyar U S T tekrardan bu yakım cüzdanına gönderilecek diyorlar. Bu yakım olayları yapılmasının hemen arkasından da U S T Terra ağına tekrardan bağlanacakmış değerli arkadaşlar. Bugün de biliyorsunuz yüzde elli mi yüzde elli beşlik bir yükseliş yapmış U S T coin. İşte bu açıklamayla alakalı olayların yavaş yavaş gün yüzüne çıkmasından dolayı yaptı. Luna ile alakalı bazı olaylar da var. Zaten Crypto Plus kanalından bu konuları sizlere günlük olarak paylaşmaya çalışıyorum. Hemen burada da ufak da olsa bir not paylaşmak istiyorum sizlere. Şimdi kim arkadaşlar şu soruyu soruyor. Elimizde Luna coin'ler var. Şimdi airdrop gönderilecek bir de. Yeni, elinde Luna tutanlara yeni çıkan Luna iki nokta sıfır gönderilecek. Eski Luna'lar ne olacak diyorlar. Eski Luna'ların ismi de Luna Classic olarak değiştirilecek. Size tekrardan bir airdrop veriliyor arkadaşlar. Eğer o konuyla alakalı da tam detaylı bir bilgi istiyorsanız ben size tekrar videonun linkini bırakırım. Oradan girip tekrardan kontrol edebilirsiniz. Bu konuyu yakından takip eden arkadaşlar için böyle kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Çünkü bazı arkadaşlar resmi kaynakların tam olarak nerede olduğunu bilmiyor. Twitter üzerinden çok fazla böyle boş bilgileri göz önünde bulunduruyor. Ondan dolayı böyle bir video çekme gereksinimi duydum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.